Değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi değerli dostlar. otuzuncu dönem POMEM ön başvuru sonuçları açıklandı. Siz de e, Polis Akademisi'nin sitesine e, girip E-Devlet üzerinden giriş yaparak burada sonucunuzu e, öğrenebilirsiniz değerli dostlar. Buradan tüm e, başvuru yapan adaylara e, öncelikle başvurusu kabul edilenlere hayırlı olsun demek istiyorum. Başvurusu kabul edilmeyen adaylar için de değerli, değerli dostlar geçmiş olsun demek istiyorum. E, şu an için süreç devam ediyor değerli dostlar. E, bunu en başta belirtmek istiyorum. E, şimdi burada e, e, toplam kaç kişi başvuru yaptı, dikkat edilmesi gerekenler e, neler, süreç nasıl ilerleyecek kısa bir bilgi vereceğim değerli dostlar. Şimdi buradan geçelim. E, biliyorsunuz otuzuncu dönem e, başvuruları POMEM için bir Mayıs ile on dokuz Mayıs arasında başvurular yapıldı. Şimdi burada iki yüz elli dokuz e, şehit ve e, vazife malulü olan e, eş ve çocuklarından e, alım yapıldı. Lisans mezunu erkeklerden e, otuz üç bin beş yüz seksen altı kişi, e, kadınlardan e, yirmi yedi bin altı yüz altmış dokuz kişi, yine ön lisans mezunu erkek adaylardan otuz sekiz bin yedi yüz doksan e, erkek ve e, yirmi bir bin yetmiş beş kadın adayımız, toplamda yüz yirmi bir bin yüz yirmi aday başvuruda bulundu değerli dostlar. Yine burada on katı kadı, on katı kuralı uygulandığı için e, aşağıdaki sayılar kadar bir çağrı yapılacağı değerli dostlar belirtildi. Onu da buradan sizlere açıklamış olalım. Yine lisans mezunu erkeklerden otuz üç bin beş yüz dokuz, kadınlardan on beş bin sekiz yüz bir kadın adayımız. Ön lisans mezunu erkeklerden on yedi bin üç kişi. Yine ön lisans mezunu kadın adaylarımızdan dört bin iki yüz bir kişi. Toplamda yedi bin beş yüz on dört kişi değerli dostlar o katı kuralı uygulandığı için otuzuncu dönem POMEM mülakatlarına katılmaya hak kazandı değerli dostlar. Bunu burada belirtmiş olalım sizlere. Şimdi otuzuncu dönem POMEM için sınav ücreti değerli dostlar dört yüz T L olarak belirtildi. Her zaman olduğu gibi Halkbank üzerinden ücretlerimizi yatıracağız. Yani bankalar olur. Yine A T M'ler oluyor değerli dostlarım. Burada ücretler yarın itibariyle yatırmaya başlayabiliyorsunuz. Yarın ücret yatırımının ilk günü. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Sadece şu an başvurusu kabul edilen adaylar ücret yatırıyor. Bakın, başvurusu kabul edilmeyen adaylar hiçbir surette ücretlerini yatırmasınlar değerli dostlarım. Bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Şimdi burada sekiz Haziran Perşembe gününe kadar bir ücret yatırma süreci devam edecek. Saat beşe kadar, bu önemli. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum değerli dostlarım. Yani yarın otuz Mayıs itibariyle başlıyor. sekiz Haziran Perşembe gününe kadar sınav ücreti olan dört yüz T L'yi başvurusu kabul edilen adayların burada, e, yatırması gerekiyor. Önemli belirtmek istiyorum. Yine bakın burada, e, birkaç uyarı var. Onu da belirtelim. Belirtilen tarihler arasında sınav ücretini yatırmayan adayların sınava, e, sınava katı-, sınav aşamalarına katılamayacakları, sınav ücretini yatırmayan ya da, e, kendi, e, adayların bakın, e, kendi adına yatırmayan adayların da, e, sınav, e, işlemleri kabul edilmeyeceği burada belirtilmiş. Bu önemli değerli dostlarım. Bakın yine dediğim gibi Halkbank, e, şubelerinden, Halkbank A T M'lerinden ve Halkbank internet bankacılığı da kabul edildiği burada belirtilmiş değerli dostlarım. Diğer bankaların şubeleri, internet bankacılığı ve A T M'lerinden herhangi bir şekilde bir iş-, işlem yapılmayacağı da belirtilmiş değerli dostlar. Burada şehit ve gazi yakınlarımızın, e, eş ve çocuklarının kesinlikle sınav ücreti alınmadığı uyarıda belirtilmiş. Bu önemli. Ee, internet üzerinden, e, aday belirleme ön başvurusu bulunan adayların sadece sınav aşamalarına hak kazanan adayların değerli dostlar, e, sınav ücreti yatırım, yatırması gerektiği de tekrardan vurgulayalım burada değerli dostlar. E, buradaki, e, önemli yerleri de sizlere aktardım. E, sizlerden yine gelecek sorulara göre yorumlarda elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi değerli dostlar, videonun sonunda şunu demek istiyorum. E, mutlaka süreci takipte kalın diyorum. E, kaç, e, hem lisans hem ön lisansta kaç puanla kapattı? Kadın adaylarımızda, erkek adaylarımızda bunların analizini yapacağız. Yine benim puan tahminlerime, e, yakın olarak kapatmış, bunu söyleyeyim. E, zaten bazı adaylardan da yorumlarda geldi. E, burada onu da belirtmek istedim. Şimdiden, e, hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. otuzuncu dönem POMEM için süreç başladı. Umarım elimizden geldiğince sizlere belgi, bilgi vermeye devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.